E-ticarette dikkat edilmesi gereken konular nelerdir? E-ticaret yapmak herkesin odağında. Ama e-ticarette dikkat edilmesi gereken birçok kural var. Bu kurallara uyduğunuz oranda başarılı olursunuz. E-ticaret yaparken dikkat edilecek hususlar birbirinden bağımsız hususlar değildir. Bu hususlar bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlıdır. Bu zinciri oluşturan hususlardan biri atlandığı zaman bütünlük bozuluyor ve başarı eksik kalıyor. E-ticaret sektöründeki gelişmeler e-ticaret yapmayı hiç düşünmeyen firmaları harekete geçirmiş, e-ticarette yakından uzaktan alakası olmamış insanları bu alana konuşlandırmıştır. Ama e-ticaretle ilgili şu husus hatırlatmakta fayda var. E-ticaret kulaktan dolma bilgilerle, şehir efsaneleri ile yapılacak bir iş değildir. E-ticaret kendi kuralları olan bir sektördür. Başka sektörlerde başarısız olduğunuzda belki de zaman ve emeğiniz heba olur. Ama e-ticarette başarısız olunduğunda zaman, emek, en önemlisi de paranız gider. Kulaktan dolma bilgilerle e-ticaret yapılmaması adına, e-ticarette dikkat edilmesi gereken konular makalesini kaleme alıyoruz. E-ticarette dikkat edilmesi gereken konular. E-ticaret sitesi arayüzü. Arama motoru optimizasyonu, S E O. Güvenlik. Özgünlük ve orijinallik. Reklam ve pazarlama. Sosyal medya. Altyapı yetersizliği. Ürün yönetiminde plansızlık. Nakit eksikliği. Satın alma yöntemlerinde zorluk. Müşteri ilişkilerine önem vermemek. E-ticaret sitesi arayüzü. Nasıl ki fiziki dükkanda vitrininizin güzelliği oranında değerlendirilirsiniz, e-ticarette de vitrinizi sizin temanız yani site arayüzünüzdür. E-ticaret sitenizin arayüzü ne kadar güzel olursa o kadar akılda kalıcı olursunuz. Sitenizin temasındaki renkler birbiri ile uyumlu, göz yormayan, modern görünüme sahip olmalıdır. Temada kullanılan slider, banner ve ürün görselleri ana tema ile uyumlu, aykırılık teşkil etmemelidir. Sitenizde ve görsellerde kullanmış olduğunuz yazı fontları okunması kolay, göz yormayan, birbiri ile uyumlu fontlardan oluşmalıdır. Sitenizdeki tema çok fazla yazılardan oluşmamalıdır. Sitenizin arayüzü tüm cihazlarla görüntülenebilecek, yüzde yüz mobil uyumlu olmalıdır. Artık insanların büyük bir çoğunluğu internete cep telefonlarından giriyor, alışverişlerini cep telefonları ile yapıyor. Sitenizin mobil uyumlu olması bir seçenek değil, zorunluluk artık. Hem Google mobil uyumlu olmayan siteleri sıralamalarda yükseltmiyor. Arama motoru optimizasyonu, S E O.
Bir site bilinir ve bulunur olduğu oranda marka olur. E-ticaret sitenize eklemiş olduğunuz ürünler, girmiş olduğunuz bilgiler arama motorları tarafından hafızaya alınır. Kullanıcılar bir arama yaptıklarında arama motorları kullanıcının aradığı bilgiye en yakın sonucu arama yapana önerir. Başta Google olmak üzere bütün arama motorları bir takım kurallara göre hafızaya alır. Sitemizi arama motorlarının hafızaya alacağı şekilde şekillendirmeye S E O çalışması denir. Sitenizi arama motorlarının istediği kriterlere göre şekillendirmek size avantaj sağlar. S E O çalışması belli bir bilgi, uzmanlık ve tecrübe ister. Bu bilgileri kendinizde öğrenip uygulayabilirsiniz. Ama bu sizin için zaman kaybı olabilir. Bilirsiniz, e-ticarette zaman kaçan paralar demek. O yüzden S E O çalışmasını adına S E O'cu denilen kişilerden destek alarak yaptırmak size zaman kazandırır. Sitenizde S E O çalışmasını gereksiz bir masraf olarak görmeyin. Böyle bir düşünce size belki de milyonlar kaybettirecektir. Sitenizin S E O çalışması ne kadar sağlam yapılırsa, o kadar bilinir ve bulunur olursunuz. Ne kadar bulunur olursanız o kadar fazla satış yapma ihtimaliniz olur. Güvenlik. E-ticaretin başta olmak üzere ticaretin temelinde güven vardır. Güven olmadığı müddetçe alışveriş yani ticaret gerçekleşmez. Bu anlamda satanda, bir şey alanda birbirlerine güven vermelidir ki ticaret gerçekleşsin. E-ticaret sitenizde dikkat edeceğiniz en önemli kriter güvenlik olsun. Sitenizi güvenli gösterme anlamında sitenizde mutlaka S S L sertifikası kullanın. S S L sertifikası kullandığınızı sitenizin uygun yerlerinde yazı veya görselle belirtin. Sitenizin görselleri, teması, yazı fontları güven versin. İşini ciddiye alan, bu anlamda ne gerekiyorsa yapmış firma izlenimi vermelisiniz. Bir ziyaretçi sitenize girer girmez sizinle ilgili bir kanaat oluşturur. Güvenli e-ticaret sitesi veya güven vermeyen e-ticaret sitesi şeklinde. Sitenizde güveni sağlayan unsurlardan birisi de olması gereken hukuki metinlerin eklenmiş olmasıdır. E-ticaret sitelerinde olması gereken hukuki metinleri mutlaka hazırlayın ve ekleyin. Bu hukuki metinleri hazırlarken alanında tecrübeli bir avukattan destek almanızı tavsiye ederiz. Ayrıca bu hukuki metinleri bir avukat desteği ile hazırladığını sitenizde belirtin. Bu davranış bile size olan güveni artıracaktır. Sitenizin sunucu güvenliği ile bilgiler vermek de size olan güveni artıracaktır. Bunun haricinde hakkımızda sayfası başta olmak üzere kurumsal sayfalarınız, çalışanlarınız ile ilgili sayfalar olsun. Sitenizin iletişim sayfasında mail, telefon, WhatsApp hattı, iletişim formu, Google haritası ve varsa canlı destek uygulamalarını mutlaka belirtin.
Müşteri gözünde ne kadar ulaşılabilir olursanız o kadar güvenilirsiniz demektir. Özgünlük ve orijinallik. Sitenizin özgün ve orijinal olması marka olmanızı kolaylaştıran en önemli unsurlardan biri olduğunu belirtelim. Özgün ve orijinal olan şeyler kullanıcı nezdinde daha akılda ve orijinal olması aynı zamanda size duyulan güvenin de artmasını sağlar.
Sitenizin özgün kalıcıdır.
Bu yüzden sitenizde kullanmış olduğunuz görseller, yazılar, videolar orijinal olsun. Başka sitelerden kopyalanmış olmasın. Başka sitelerden kopyalanmış materyaller kullanıcı nezdinde itibarınıza zarar verdiği gibi, o materyallerin sahipleri ile hukuki sorunlar yaşamanıza da sebep olabilir. Reklam ve pazarlama. Marka olmanın en önemli kriterlerinden birisi bol bol reklam vermektir. Ne kadar çok mecrada bolca reklam vermeniz daha akılda kalıcı olmanızı sağlar. Reklam vermek için bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Bütçeyi doğru kullanabilmek adına hedef kitlenizin olduğu mecralarda reklam vermelisiniz. Reklam vermede amaç minimum tanıtımla maksimum verimi almak olmalıdır. Günümüzde reklam ve pazarlama çalışması yapmak bir uzmanlık gerektirmekte. Reklam ve pazarlama çalışmaları için bir e-ticaret danışmanı ile çalışmanızı tavsiye ederiz. Sosyal medya. doksanlı yıllarda reklam çalışması için insanların en kalabalık olduğu cadde ve sokaklara, parklara billboard reklamları verilirdi. Günümüzde bu kalabalık mekanların yerlerini sosyal medya uygulamaları aldı. Faaliyet gösterdiğiniz sektöre ve hedef kitlenize uygun bütün mecralarda hesap oluşturup buradan zaman zaman ürün tanıtımları, zaman zaman bilgilendirme notları paylaşın. Hedef kitleniz hangi mecrada çoğunlukta ise o mecraya ağırlık verin. Onlarla aynı dili konuştuğunuzu, aynı duyguları paylaştığınızı belirtin. Sosyal medya mecralarında olmak ücretsiz. Bütün mecralarda hesap oluşturup paylaşımlar yapın. Ama şu hatayı yapmayın. Birçok firma sosyal medya mecralarında hesap oluşturup öylece bırakıyor. Hiç paylaşım yapmıyor. Oluşturduğunuz hesapları aktif tutun. Sosyal medya mecralarında zaman zaman canlı yayınlar yapın. Bu canlı yayınlarda ürünlerinizi tanıtın, uzmanlıklarınızdan bahsedin. Altyapı yetersizliği. Güven veren unsurlardan birisi de sitenizin kullanmış olduğu altyapıdır. Altyapı yazılım altyapısı ve sunucu altyapısı şeklinde ikiye ayırmak mümkündür. Yazılım altyapısı olarak ücretli veya ücretsiz e-ticaret yazılımlarından birini tercih edebilirsiniz tabi.
Ama tercih ettiğiniz bu altyapı müşteriye güven vermeli. Sitenizde oluşan trafiği kaldırabilmeli, gelen siparişlere cevap verebilmeli. Sitenizde oluşan trafikle birlikte site açılışı yavaşlamamalı. Yavaşlama yazılım kaynaklı olabileceği gibi sunucu kaynaklı da olabilir. Sunucularınızın çok hızlı açılan, gerekli güvenlik ayarları yapılmış sunucular olmasına dikkat edin. Altyapınızın çok iyi olduğu hakkında ziyaretçilerinizi bilgilendirmek size olan güvenin artmasını sağlar. Ürün yönetiminde plansızlık. Ürün yönetimindeki plansızlık da size olan güveni etkileyen faktörlerden birisidir. Ürün yönetimindeki plansızlığı içerik yönünden ve ürün tedariği yönünden diye ikiye ayırabiliriz. İçerik yönünden plansız olmamak için ürün başlıkları karakter sayısı, başlıklar ve açıklamada kullanılacak yazı fontu, ürünlerde kullanılacak görseller, ürün açıklamaları ile ilgili standartlarınız olsun. Bütün ürünleri bu standartlara göre ekleyin. Bu şekilde bir planlılık sizin işinize ne kadar önem verdiğiniz gösterir. Ürün tedariği noktasında dikkatli olun. Stoğu olmayan ürünleri sitenizden kaldırın. Olmayan ürüne sipariş alıp sonra yoktur demek en büyük itibar kayıplarından biridir. Stok bitmeden gerekli tedbirleri alıp ürünü temin edin. Müşteriye ürün konusunda hiçbir zaman yok çekmemeye çalışın. Nakit eksikliği. Derler ki para parayı çeker. Ne kadar çok paranız olursa o kadar çok para kazanacak hamleler yaparsınız. E-ticaretin parasız yapılması çok zor. Parasız diyen olursa da çok itibar etmeyin deriz. Çünkü sitenin teması, alan adı, sunucusu, sosyal medya reklamları, S E O çalışması, koli, fatura ve ürün tedariği gibi birçok konuda paraya ihtiyacınız olacak. Paranız ne kadar az olursa standart bir e-ticaret sitesinde olması gerekenlerde paranız nispetin az veya hiç olmayacaktır. Bir sitenin nakit eksikliği aynı zamanda sitenin güvenirliği konusunda da taviz vermek demektir. Satın alma yöntemlerinde zorluk. Satışı gerçekleştiren başka etkenler olsa da asıl etken güven ve kolay satın almadır. Müşterinin parası ve size güveni varsa ürünü satın alır. Satışın gerçekleşmesi için satışı mümkün mertebe kolaylaştırın. İşlem basamaklarını minimuma indirin. Müşteri alacağı ürünü kolayca inceleyebilmeli, incelediği ürünü sonradan alabilmesi için favorilerine ekleyebilmeli veya sepete ekleyebilmeli. Sepete eklediği ürünü en kısa adımlarla satın alabilmeli. Birçok site müşterinin satın almasını zorlaştırarak bunu güvenlik gerekçesiyle yaptığını söylemekte. Oysa Yandex sıcaklık haritası veya müşterilerinizden alacağınız geri dönütlerle satın alma süreçlerini etkileyen unsurları minimize edin.
Emin olun, satın alma ne kadar kolaysa ürün satmanız da o kadar kolay olacaktır. Müşteri ilişkilerine önem vermemek. Müşteriler ürünü almadan önce YouTube, ürün karşılaştırma siteleri veya arama motorları ile detaylı araştırmakta. Araştırma sonucunda cevap bulamadığı sorulara e-ticaret sitelerindeki müşteri temsilcilerine veya pazarlama uzmanlarına sorma gereği duymakta. Müşteri sitenize geldiğinde canlı destek soru sorabilmeli, sorduğu soruya en kısa zamanda cevap verilmeli. Müşteri soru sorduğu anda ikna edilebilirse satış gerçekleşir, ikna edilemezse satış gerçekleşmez. Bunun yanında müşteri aldığı ürünü iade etmek ve değiştirmek isteyebilir. Bu konudaki süreci öğrenmek için soru sorabilir. Bu sorulara ne kadar kısa zamanda cevap verilirse müşterinin size olan güveni artar. Müşteri ilişkilerine önem verdiğiniz göstermek için sitenizde kullanabileceğiniz tüm iletişim araçlarını kullanın. Ve bunları kullandığınızı sitenizde özellikle belirtin. Sitenizde anlık destek için canlı destek uygulamaları veya WhatsApp hattı mutlaka olsun. Sonuç olarak, e-ticarette dikkat edilmesi gereken konular bunlarla sınırlı değil elbet. Yukarıda anlattıklarımızın haricinde dikkat edilmesi gereken birçok konu var. Bu konulara ne kadar çok dikkat ederseniz o kadar çok başarılı olursunuz. E-ticarete rakip analizi yapmadan kesinlikle başlamayın. Kulaktan dolma, ezber bilgilerle hareket etmeyin. Başarılı olmak için e-ticaret danışmanı, S E O uzmanı, sosyal medya danışmanı gibi alanında uzman kişilerden destek almanızı tavsiye ederiz.